Merhabalar arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu arada ben Liz, bugün yüzde kaç blinksiniz onun testini yapacağız. Hadi o zaman zaman kaybetmeden başlayalım. İlk sorumuzla başlıyoruz. Blackpink'in ilk şarkısı nedir? A. Kill This Love, B. As If It's Your Last, C. Whistle, D D D U D D D U D. Buldunuz mu? Evet, bu sorunun cevabı C. İkinci sorumuza geçelim. Blackpink'te ilk soloyu, zaten bir kişi solo çıkardı şu anlık, kim çıkardı? A. Lisa, B. Jennie, C. Rose, D. Jisoo. Buldunuz mu? Cevap B. Sonraki sorumuza geçelim. Grubun en büyük üyesi kim? A. Rose, B. Lisa, C. Jennie, D. Jisoo. Evet, cevap D. Bir sonraki soruya geçelim. Grubun raperi kim? A. Jennie, B. Rose, C. Lisa, D. Jisoo. Evet arkadaşlar, cevap A. Close the Eyes'i Blackpink'te kim gitarla çalarak seslendirmiştir? A. Lisa, B. Rose, C. Jisoo, D. Jennie. Evet arkadaşlar, cevap B. Ve son sorumuza geçelim. Blackpink hangi telefon markasıyla işbirliği kuruyor? A. iPhone, B. Samsung, C. Huawei, D. Oppo. Evet, cevap B. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu biraz kolay oldu. Daha zorlarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. 10 beğeni olursa daha zoru gelecek. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın blinkqueen.